Arkadaşlar yine bir lamayla karşı karşıyayız.
Şuradan biraz
Tükürür diye korkuyorum. Bir tane vursana ne olacak lamaya? Bunu bilenler var mı? Aa, aa, aa. Tükürdü.
ama canım azalmadı.
Bir daha vur. Bir daha vur. Aha. Aha.
Ağacın arkası aman. Korktum. Of acıdı.
Dedi. Nasıl her tükürdü seni?
O arkadaşlar köy varmış, köy köy.
Ama şurada da bir lama var. Buna da dokunmak yok ha.
Hayır dokunmayalım dokunmayalım tükürür.
Bir tane dokunalım bir tane.
Tamam ama önce şuradan iki odun al.
Allah'ım ya sen odunu niye niye?
O takılık yap.
Aha. M dedi. Lama M midir? Hav mıdır?
Hayır.
Öldür öldür.
Bana bana tüküremezsin.
Evet.
Tükürmedi sana.
Bir lama yedik. Aa, kedi sen de gel buraya. Seni de yiyeceğiz dostum. Saçma gel buraya.
O domuz. Seni evin içine hapsedeceğim.
Domu.
Gir lan evin içine. O.
Fiyik dedi.
Bu eti yemeyeceğim arkadaşlar, haram.
Adnan Mete fiyik dedi.
Hayır.
Domuz eti haramdır.
Haramdır haram. Yatağın altına sakla. Bu evin kapısının önüne de iki tane blok koyacağım. Açmasın kimse.
Ya.
Domuz eti haram diye.
Hı hı.
Niye?
Şu düşecek taklasını alayım.
Dur kapıyı kır. Dur kapıyı kır, kapıyı kır.
Önüne
Kır öyle koy, tamam mı?
şunu da alayım.
Kapıyı kır, kapıyı kır.
Kapıyı kırmaya gerek yok. Şöyle şöyle işte oldu. <laughs> Çok komik oldu.
Kimse giremez.
Dostum ya ben şu evin içinden bir şey alacağım. İzin veriyorsun değil mi? Evet izin veriyor. Ee, şurada pusulayı alayım mı dostum? Ne oldu?
Ne yaptım bunu?
Bir şeyler yapmış.
Ne yapmışsın? Böyle, böyle olunca, böyle, böyle olunca ben, ben bir şey yapmadım.
Oha arka...
Niye böyle oluyor?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakıyorum etrafa. Arkadaşlar. Arkadaşlar etrafa bakıyorum. Bir şey bulamıyorum. Elmas bulamıyorum. Arkadaşlar.
Burada nere? Ne biçim bir ev?
Güzel bir evmiş. Güzel sevmiş abi burası.
Of.
Bak fırın bile var.
Yok mu eşyalarıma?
Pusulayı niye yapıyorsun?
Şu şu şeylerimi şu şeylerimi geriye atacağım.
Önde takılır kamera şeyi.
Of, çiçeklere ihtiyacım yoktu zaten. Oh.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Of acıdı. Hadi arkadaşlar şu benim önceden topladığım şeylerde de
İnek öldü köy.
o arkadaşlar bakın şurada bir yer var. O
Abi inek gel.
Evet.
canım çekmiyor. Dostlar ben buradan elmas alıyorum, zümrüt alıyorum, zümrüt falan alıyorum. Dört zümrüt efendim.
Hasan Mete. Bir dakika gel. Köy nasıl oluyor? Dünyada. Köy nasıl oluyor? Sonsuz. Al sen al bakayım Hasan yeri. Sen demiyorum.
Arkadaşlar bakın şu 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 evin yanından dönüyoruz arkadaşlar.
Hemen ver. Muhammed'in yanından
Aman arkadaşlar.
Ya sen bak. Ya sen.
Al da yaz. Ne dedin?
Baba. Geleceğim gel.
Arkadaşlar. Hmm. Of. Şuraya karşıya geçmek istiyorum. Olamaz, buradan düşebilirim. Hoppa. Oh. Az kalsın düşecektim. Hadi arkadaşlar bakın buradan bir yol var zaten.
Sus.
Ama şuradan şuraya bir tane şeyi koyalım. Arkadaşlar bu evin içi çok güzel. Bunu dört zümrüt alırım bu eve.
Evet arkadaşlar.
Dört zümrüt alırım ben bu eve. Arkadaşlar ben bu eve dört zümrüt alırım.
Devam
Şu zümrütleri köylünü köylüye vereceğim. Köylü aşağı düşmüştü. Bakın arkadaşlar şurada köylüye vereceğim şu zümrütleri.
Devam.
Köylü aşağı atlayıp alırsın şu zümrütleri. <laughs> Artık güzel bir evim oldu.
Hepinize merhaba.
Köylülerin gibi. Arkadaşlar düşecektim. <laughs> Arkadaşlar.
Sahip.
Arkadaşlar Süper Güç Muhammed Emin kanalına da abone olun. O da benim kuzenimin kanalı. <laughs> Arkadaşlar uyuyorum. Karpuz karpuz karpuz. Oh. Arkadaşlar daha bura benim evim oldu. Zaten köylüye zümrüt attım. Bu evi de ben dekore edeceğim şimdi. Aa çok iyi ama evim de çok muhteşem.
Oğlum, niye ne konuşuyor?
Sen, hakkımı verdim sana. Sen de oraya sıkıştın.
Hop
Hmm. Ama bu evin içinde ne var acaba? Bu ev de güzel görünüyor.
hop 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 hop.
<laughs> Aha hayır. Ama hayır, ay, düşecektim düşecektim. Bu nereye gidiyor? Arkadaşlar şurada şunu şuraya koysam. Kötü. Kötü bir yer, kötü. Olamaz. Tüm.
Arkadaşlar burada hepsi neden köylü?
Arkadaşlar şunu no. Şöyle çık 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 çık. O ot ot at.
Osman Mete.
Ben
Buralarda neden yok köy?
bilmiyorum.
Adı Korkunç Köşk değil miydi?
Öyleydi.
He?
Hı hı. Bir tane eşya yapma masası. Ha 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 ha.
Arkadaşlar oynamayayım ya.
Arkadaşlar.
Sil ya şu videoyu ya. Dayanamadım.
Ha ha arkadaşlar. Şuradan bir tane sandık yapayım.
Kaç zümrütüm var?
Evet, evet.
Arkadaşlar kendime ev mi yapsam acaba?
Yap yap.
Evimin kapısını değiştireceğim. Kapı değişimi yapacağım evime. Ama şuradan tahta kılıç mı yapsam acaba kendime? Yok yok ya. Kendim, kendime güzel bir ev yapacağım. Evimin kapısını falan değiştireceğim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Sıkışman Tek oynayacağız.
Arkadaşlar burada kırayım.
yirmi sekiz seviyedeyiz.
Aş, şurada kapısını tak, kapı takacağım evime arkadaşlar.
Hepinizi tutalım. Evet. Gidelim bakayım arkadaşlar.
Nerede evin?
Ve hadi.
Topraktan bir ev yap.
Hayır, hiç kimse beni alamadı.
Çok farklı senin evin olsa.
Ama ben köylünün köylüye zümrüt verdim.
Hayır, nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun dostum?
Ev, evde aldım.
Aa, seni görmedim sanma.
Hangi eve? Güzel bir ev mi?
Evet, içi kocaman.
Aa, seni de gör.
Göster.
Aa, seni de gördüm. Aa, seni gördüm.
Neredeydi bu? İşte şu.
Hangisi?
Şu.
Hı.
İçi kocaman.
Kötü demiyorsun.
Haha. İşte bak içi kocaman, çok güzel.
Ama kötü bir eve benziyor.
Ben seviyorum. Ev, evin kapısını değiştireceğim.
Evet.
Bunları da yakarım artık.
Abi üç tane bu kapıdan varmış.
Evet.
Birisini şuraya tutacağım.
Evet, mükemmel.
İki tane kaldı.
Evet.
Hayır üç tane kaldı. Bir tane de şu aldığın kapı var.
Tamam. Bum. Bum bum.
Çok güzel topraktan bir oda yapabilirim arkadaşlar.
Bir tanesini öldürdüm.
Uzaktan bir oda çok güzel şeyler yap.
Son bir tanesi kaldı. Bum bum. Bum.
Arkadaşlar önce şuradan bir şey al almalıyım şuradan.
Vuruyorum.
Ve arkadaşlar önce şu ayarlara giriyorum.
Bir
Ayarlardan yaratıcı yapıyorum.
Şimdi elimdekiler
Ve şuradan evime çok güzel bir oda yapacağım. Evimi güzelleştireceğim.
Evimizde çok güzel şeyler yapacağım. Görünmez olalım mı hatta ya?
Aa, olmayacağım. Evimi güzel, güzelleştireceğim arkadaşlar. Şu masayı kırayım önce.
Bir tanesini vurdum.
Çok kötü görünüyor burada. Şuraya şöyle tahtalar döşeyeyim.
Bir tane daha vurdum.
Ha anladım.
Bir tane daha vurdum.
Bu, buraya oda yapacaksın yatak odası.
Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum ve görevde bitti.
Hı. Evet, oda, yatak odası yapacağım. Ha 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 arkadaşlar.
Tabii ki de hepsi
Anladım ne yapacağını ya.
Evet, vurdu.
Bura bir oda.
Ve karşı karşıya.
Yanlış kapattım. Şu kaptan taktan daha iyi oldu.
Aa, ne oluyor burada lan? Ya ne oluyor burada?
Çok güzel bir oda oldu.
Evet ama daha üstlerini de kapat.
Bum, arkadaşlar. Hiç durmadan döveceğiz bunları.
Arkadaşlar şunları ka kapat ve kapat.
Aşağı atlayacağız.
Arkadaşlar
Vuracağız, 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 kıracağız,
Köylüye zümrüt mü verdin bunun dışında?
evet, zümrüt verdim.
patlatacağız.
Zümrüt verince ne aldın?
Vuracağız, kıracağız, patlatacağız. Vuracağız, kıracağız,
Köylüden.
Köylüden, köylüden bu evi aldım.
patlatacağız. Bunlar böyleydi.
Hayır zümrüt verince şey, küçük olarak mı aldın küçük şeylerden?
Böyleydi. Bir ay önceki bile.
Küçük şey almadım.
Ne var burada?
<laughs>
Bum.
Öyle, öyle evin bir tarafını attın mı?
Arkadaşlar şey,
Bum.
aa, köylü aşağıda sıkışmıştı.
Bum.
Ben de direkt attım.
Bum.
Aşağı mı?
Ar- Arkadaşlar şuraya çok güzel mavi bir oda yapacağım.
Bana vuruyorlar arkadaşlar.
Cam koyacağım mı?
Arkadaşlar çabuk yapalım. Bunu da vurduk. Bunu da vurduk. Evet.
Kö- köylüden bu evi satın aldım sonuçta dört zümrüte.
Hemen buraya hemen. Bum. Bunları hemen durduralım arkadaşlar.
Evet köylü de üstte.
Arkadaşlar. Ne oluyor?
Evet zümrütü.
Bekledim. Bakın.
Şu, şuraya güzel bir mavi oda yapacağım.
Bu var bu oda nasıl yapacağız?
Artık benim be, artık bu ev benim evim, istediğimi yaparım.
Şarjı kaçtı bunun yüzde yüz müydü?
Geçsene be.
kırk beşti.
Hadi.
Hadi bu ev mas bu, bu burada masmavi bir oda olacak.
Hadi sen de. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun.
Ha arkadaşlar.
Evet, bir reklam gelecek. Hemen kapatalım.
Güzel bir güzel bir, bir oda oldu.
Level.
Buraya sandık koyacağım.
Diyor. Çekil. Bum. Nereye kaç?
İçinde zümrüt tane olacak.
Nereye kaç? Nereye kaç? Çabuk.
Şuraya yok ya şey yapayım buraya arkadaşlar.
Bum. Çabuk. Bum. Çabuk. Bum.
Şuradan şey açayım.
Çabuk. Bum. Çabuk. Bum.
Hile ama bu. Öteki oyuncu canı çok oyuncunun canı çok.
Burada şey buraya şey yapayım. Şuraya önce şey alayım.
Headshot. Bir tane daha headshot.
Nerede bu? Nerede? Nerede?
Hadi ya.
Ha arkadaşlar işte şunu alayım.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Yiyeyim.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Şuraya şuraya koyalım.
Olacak bitti be.
Şunu şuraya, şunu şuraya.
Kendi korunması şeyleri yapıyor.
Şunu şuraya, şunu şuraya, şöyle, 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 şöyle.
Buraya güzel şeyler mi koyacaksın?
Oğlum, seni bitirin.
Evet, güzel şeyler koyacağım. Yok, koyulmuyor. Ha, karşısında şey var diye. Önce buraya
Zaten burası.
Yüzümüzü koyalım şuraya gel.
arkadaşlar şu elmas kılıç koyacağım buraya. Bir tane elmas kılıç.
Bum. Bir tane buraya yapmamız lazım. Bir tane buraya. Bir tane buraya.
Bir tane kalkan yapar.
Bir tane kalkan koyayım.
Tamam mı? Bir tane tam şuraya yapmamız lazım. Bir tane tam buraya.
Bir tane elmas zırh.
Bir tane tam buraya. Bir tane tam buraya.
Bunların bunların bir de bunların üçünü koyacağım. Bu bu bu.
Şimdi buradan çıkıyorum. Yusuf. Yusuf nerede Muhammed Ali?
Yine de yanımda kalsın arkadaşlar.
Durdurdum Yusuf. Bak.
Şey tabii ki.
Bak durdurdum bak.
Altın.
Sen biliyor musun?
Yanımda kalsın yine de biraz birkaç tane altın.
Sinyal çekmiyor.
Geri kalanların hepsine altın koyacağım arkadaşlar.
Sinyal çekmiyor işaretleri.
Altın. Arkadaşlar şuraya ya yedekten altın külçesi koyayım. Üç tane. Üç tane altın alayım yedekten.
İşte burası da bitti.
Ama bura, ama buranın kapısını demir yapacağım. Gizli bir tane de, de şalter koyacağım.
Hadi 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 Muhammed.
Hadi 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 hadi.
Şuraya bir tane ne demir kapı alalım.
Daha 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 bu kadar.
Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Şuraya bir tane demir kapı alayım. Bir tane de şalter gizlemem gerek.
Daha daha
Şalter var burada.
Etrafta büyücü geziyor galiba. Büyücü değil mi?
Burada şalter mi var?
Bak şuraya. Şuraya gizli bir şalter saklayacağım.
Diha, diha, diha
Nasıl götüreceğim oraya kadar? Birazcık yüzümüzü gözümüzü görelim.
Hadi be, hadi be.
Şuradan zırhlara bas.
Nerede bu? Şunu al.
Aha,
Basmasını koyalım.
bakalım. Büyük.
Üstüne de şalter koyacağım.
Niye onun üstüne şalter koyuyorsun?
Hadi be.
Aha. Şunu şuraya, şuraya kır. Şuraya.
Diha, diha, diha.
Arkadaşlar şu şeyi alayım.
Bakalım.
Evin mi şalter?
Yo. Arkadaşlar şu
Niye kırdın?
şu şey şu şeyi şuraya, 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 şu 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 şuraya. Önce şuradan gireyim.
Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar o düşecektim az kalsın.
Güle güle. Bay bay.
Canım acımaz da.
Görüşürüz.
Çünkü yaratıcı mod.
İzleyin.
<laughs> Arkadaşlar şuradan
Niye oraya oraya yapıyorsun?
görürsünüz.
Buraya geldim.
Buraya da mı kap koyacaksın?
Evet, tamam. Bir tane buraya burada, bir tane bundan. Bir tane de şuraya şalter oluyor. Bir de şuraya ya şuraya kapanmalı.
Güzel olmuş değil mi?
Ya niye kapının ortasında öyle?
Çekelim mi? Çekelim ya.
İnsanlar nasıl gelecek eve?
Çekelim. Çekelim. Bunu de bana.
İnsanlar eve nasıl gelecek?
Aa, tamam. Çıkış kapısından.
Kuş kapısının önüne koydun ama.
O kartuş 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 kartuş. Ama çok ama çok da güzel oluyor. Bu köylüden satın aldığım ev. Sonra burada çok güzel zırhlarım falan var.
Evet hadi gizli şalterle koy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sandbox diye bir oyunla karşınızdayım.
Arkadaşlar
Gizli şalteri koy.
Şimdi bir ev yapacağız.
Koy.
Şöyle manzara diyor.
bir ok da ok alayım yanıma yedekten.
Bakalım.
Ya da üç ışığımızda kalayım.
Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin.
Dışarı mı çıkacaksın?
İnek mi öldüreceksin? Abi yaratıcı oynuyorsun ya.
Evet, yaratıcı oynuyorum hala. Oh. <laughs>
Bu tarafa da gidelim.
İskelet okçu var evde.
Lütfen like etmeyi de unutmayın.
Biraz da biraz daha yukarı olmak gerek. Aman ne oluyor?
Niye sen buraya?
Uçuşumuzda iyi kullanırım ama niye kullanmıyor? İyi kullan.
Ya Recep Ethem niye her videonun arasında gelip gelip konuşayım ya?
O arkadaşlar.
Biz de konuşuyorsun.
Biz yirmi yirmi dakika konuşuyoruz. Allah Allah. Tam ne görsek ki her şeyi. Yok Recep Ethem ne yapıyorsunuz diyecek.
Arkadaşlar size.
Ben ne yapıyorsunuz söyleyeyim.
Sus sus sus.
O, arkadaşlar bu madene gittim.
Devam ediyoruz. Şimdi görüntü modeli diyor. Görüntü modeli. Evet.
Oh arkadaşlar bu madene bakın.
Buraya bir elmas olsa
Olamaz sıçrımızdan.
asit. Asit bunu yapmamız lazım bizim. Bizim bu yerimizi yapmamız lazım.
Yanmak istemiyorum, olamaz. Yanıyorum.
Asit olsa
Oh, burada da bir lav var.
Hadi bakalım oynasana.
on sekiz bekliyordu. Değil mi Muhammed Ali?
Bekle. Buradan yaratıcıdan belki buradan bir şeyler bulabilirim.
Lütfen bir beğeni çok
Hadi tepeye çık o zaman, evine git.
Hayır, istemiyorum.
sadece bir tane.
Yok, yok ya, ışıkları takip ederek geri çıkarım.
Ve bir de tatil.
Hmm, arkadaşlar.
Tatil.
Buraya bir tane arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda çok uzun oluyor ya. Güzel.
Böyle bir tane daha maşallah.
Para alsana.
Evet.
Buradan çıkacağım artık. Kazıp kazıp çıkacağım arkadaşlar.
Neyse, bunu biraz arttıralım.
Bu videoda bu kadar olsun. Diğer videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın.
Biraz
Görüşürüz ve bay bay.